Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Nurgül, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Saygıyla hepinizi selamlıyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün değişik bir işteyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim Saçalan e, böyle büyük bir gölümüz vardı. O gölde e, gece iki gün önce birisi atmış arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yasak ve bütün balıklar toplaşmış. Buradan birkaç kişi geldi. Onlarla beraber e, göldeki şeyi çekeceğiz arkadaşlar. Böyle bot falan var, ona binmek istiyorum, merak da ediyordum. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum, heyecanlıyım biraz. Ee, büyük balıklar çünkü iki gündür burada serpme. Büyük balıklar yakalanmıştır kesin. O yüzden bakalım en büyük balık ne kadar çıkacak. Ama balıkları geri salacağız. İnşallah ölmemişlerdir çünkü iki gündür serpme burada. Ee, neden böyle bir şey yapıyorlar? Yani helal para mı değil tabii ki de. Yani insan bunu düşünmesi gerekiyor. Gerçekten beni şaşırttı be abi. Neyse gidelim bakalım bir. Ee, birkaç kişi, insanlar da geldi yardıma. Şöyle bir nelerle karşılaşacağız. Merakla devam edelim.
Usta var mı?
Yok ya hiç vurmadı. Demek ki komple.
Balık vurmaz. Balık. Balık mı vurur gölde?
Balığın oltanın çıkışı kapalı.
Ağ varken.
Buradan boydan boya ağ var.
Fakat ne işi var bunun burada?
Ya pazar gününden beri şu ağın alınmasına uğraşıyoruz abi. Pazar günü sabah beşte. Ya bir araba var da ben ondan şüpheleniyorum. Bakalım bir. Komutan'a da söyledim.
Buradan olta atmış. Bir tane de oradan, iki tane de oraya.
O iki kişi geldi. Sarala köyünden iki kişi geldi diyor. Onlar attı diyor. Öyle bir şey mi var? Sen, ben burada olta atarken gelecek biri germe atacak. Cesaret edemez zaten. Edemez cesaret. Kesin onlar attı ya. Hem bot açıktaydı orada.
Ben pazar günü köyden gidiyordum Burhan. Bir tane seksen bir plaka geçti sarı arkamda. Beyaz bir seksen bir plaka.
Şahin mi?
Bunlar bırakmaz.
Doğa mı?
Lena Lena.
Amatör işi ya.
Clio.
Renault değil ya.
Clio.
Botu da oraya bırakmış. Ağ atan botu bırakmaz.
Tutalım.
Amatör ağ.
Hadi bismillah.
On plaka cezasını iyi atmadı.
Nereden indireceğiz?
Şuradan mı yoksa diğer uçtan?
Buradan mı?
Dikkatli inelim kayamızda.
Siz gider
Geçer mi biz karşıya?
Can yeleği varsa giyin. Efendim abla.
Can yeleği.
Sen giy ya Burak.
Orhan can yeleği giy.
Bence de giyin. Ne olur ne olmaz.
Var.
Aynen.
Dur ben getiriyorum sana.
Tabii tabii tabii. Can yeleğiniz varsa giyin.
Varsa giyin ya.
Evet.
Yüzmeyi iyi biliyorsanız bilemiyoruz.
Yüzme bilsen de elbiseyle falan yüzemezler.
İkimiz halleder miyiz? Hallederiz o zaman, sen gelmene gerek yok artık.
Burhan suya kaçma.
Gelmeyeyim mi ben?
Sen gelme. Şeye gerek yok.
Bunlar, bunlar sen giy.
Sadece ip bağlayacaksınız herhalde değil mi? İp mi bağlayacaklar?
Yok o kadar değil. Germenin ucunu açacaklar.
Şöyle önüne
Germe çekilecek içeride.
Ya işte ip bağlayıp iple mi çekecekler?
Aa, onu o kadar bilmiyorum.
Yok yok öyle değil.
Yoksa germeyi çekemezler.
Germeyi çekmeyecekler. Geminin içine alacaklar.
Zaten ben net yazdım. Şu ana kadar vurması lazım.
Geminin
Hiç vurmadı ya.
otun içine koyacaklar.
Yanında olsun. Bu arabada bir şey yok. Zartları gitti zaten oraya götürüyor. Burak sen. Burak abi çek buranı.
Yine olmadı. Ama da şeyin olmuş.
Niye?
Şeyini almayacak.
Ya o kadar kişi var.
Burhan!
Kimse şey yapmadı. Tam boş. Ben gördüm. Kuyruk var boyunu kuyruktan ortanın içine atamazdı kaybetmez. Bir gittim ben ya.
Bağlantısı nerede Hasan?
Ne?
Başı nerede?
Karşıda. Suyun karşıda işte.
Zartı.
Kazaklar.
Traktörün olduğu yerde.
Aynen.
Dur. Burak ha.
Kurtardım.
Tutacak bize yandan doğru.
Soğuk değil.
Bu tarafa gider mi?
Dedi.
Ondan sonra bu tarafa bakalım.
Bir o tarafa gidip.
Şuradan geçelim ya yoldan. Aha, oradan gidelim.
O zaman senin gidecek yapmaz mı? Okumadı.
Bunlar gelen kim var? Bunlar ya. Tutamazlar.
Bir olta daha var.
Tamam.
Hasancı.
Attım ben.
Orhan Büyükler'den bir tane takıver altın uzunu.
Evet arkadaşlar, ağımız burada.
Takılınca şapırdıyor Burak abi.
Değil mi?
Ha, şapır şapır ediyor ya.
Ağ. Bakalım nasıl çıkaracağız? Anam çok da rüzgar var, düşecektim.
Sabahleyin kanca attı. Kancayla çekebilir miyiz? Kanca da kaldı orada. Ee, attı da ya.
Atılmaz.
Sopanın bildiğim orada zaten.
Ha? Ee,
Sopanın bildiğim orada.
elli metre var ya.
Fazla da.
Fazla elli metreden bence.
Nereye saklamışlar aslında? Nereye? O çalının arkasına attı. Orada tarafa gidiyor. Ben botu gördüm orada. Botu görünce. Botu görünce lan dedim kimse yok burada, ne yapıyor bak.
Aha, yakaladı.
Sence ne kadar balık çıkacak?
Murat suya düşme, dikkat et.
Bence de çıkar. Hı. Bu yüzme gibi olmaz burası. Batağı içine çeker burası. Yüzemez. Biliyor demek ki. Bilmese yapamaz.
Ah, bir tane iri.
Aa.
Vay anasını.
Hasan sen tuttuğun kadar var bu be. Çok da büyük değil.
Yazık ya, şurada ne istersin arkadaş? Ne şeyin olacak şurada çıkan balıktan ya.
Yazık günah, başka bir şey değil.
Günahı bilse zaten yapmaz ya.
Bu kadar aciz kaldık, aç kaldık, ne köpek.
Var içinde ölü de çıkar.
İki gündür zaten ölmüştü. Hasan tut beni.
Bunlar yanlış yapıyorlar. Balığı çıkaracak ya.
Toplayacak küçük.
Güzel. Ben daha neler var, neler var.
Aa abartı abartı.
Bir tane ufak.
Bak o. Çok da bir şey değil yani.
Geçen gün tuttuğumuz gibi.
Hmm.
Ama buradan görünmüyor. Açık gitmiyor.
Uf.
O kocaman var. O kocaman değil.
Al o zaman.
Çok kocaman değil. Bak o içindeki çıkacak kocaman.
Geri salıyorlar.
Hmm, ufak.
Çıkartıyor.
Geri salıyorlar. Tüh, geri göremeyeceğiz ama biz.
Hayır, hepsini salmayacak.
Salar.
Boy ver insanlara ben için açayım.
Ufakları salıyor. Bak ufakları salıyor. Onlar ufak. Onlar daha mevzi yok yani.
Kanka hepsini salıyorlar.
Salmıyorlar.
Sen çuvalları al da gel, suyun içinden topla.
<laughs> Şuraya kadar girseydik.
Salamadılar ya, salmadılar.
Sanmıyorum.
Ha, salıyor.
Salacaklar ya, geri almazlar.
Oğlum büyükleri anaç olarak görüyorlar. O yüzden salıyorlar.
Büyük değil ki onlar o kadar.
Ulan ne bilsinler sen ne kadar büyük balık olduğunu burada.
Görecekler birazdan ne orada. De o köşede göreceksin ya.
Ne kadar yakınlaştırabiliyor telefonu.
Oğlum belki çok büyük yoktur Hasan. Germenin küçük gözlü herhalde. Küçük balıklar da takılmış.
Kaç tane attılar şimdi ya?
Ne?
beş altı, beş altı.
Beş altı.
İyi gene o kadar da olmaz. O kadar büyük.
Daha dur anne.
Bak. Sen şimdi de öte tarafta balık. Burada bir şey yok da balık yok da burada.
Yavrulama zamanı geçti mi balığın?
Geçti geçti. Çok.
Ha, geç.
Haziran on beşinde bitti daha.
Değil mi? Haziran'da oluyor. Mayıs, Haziran o arada oluyor.
Hmm. Haziran on beşinde bitti.
Tabii senede bir kere
Bak o çok
Maşallah diyor.
hem de.
kocaman o.
Evet.
Salma lan.
Uf, göremedik ya. Alsaydınız tekneye ne oldu sanki?
Ablaya deseydin keşke büyükleri göster <laughs> oynattı. Nurgül.
Aynen.
İnsanlarda ahlak kalmamış.
Atmasınlar ya.
Buradan yakaladığın balığın şeyinden ne
İki tane yan yana çıktı. Göremiyoruz ki.
Aynen gözükmüyor.
istersen ne. Otur şuraya, çayını çorbanı iç, at oltanı. Senin buradan şuradan ne çıkar? Ahlak yok insanlarda, ahlak.
Aynen.
Şuradan gitsek mi ki ya? Daha açık gidelim.
Kocaman bak şimdi koyacak.
Bak.
Ne alacağım? Batacak şimdi.
Sanki P U B G oynuyor, sprey atacağım.
Aa bak bir tane daha büyük.
Aynen, onlar büyük.
Hepini salıyor Allah ya.
Salarlar.
Milli Parklar.
Aynen.
Ne demek olabilir?
Babam lan Cengiz amca sanmayacak mı?
Bunlar ölmüştür falan diye sanmıştır.
Aha. Çok kocaman o.
Evet arkadaşlar, maalesef hevesimiz kursağımızda kaldı. Yani amaç balıkları almak değil tabii ki ama sadece balıkların ne kadar büyük olduğunu, işte ee, kilolarını falan merak ettim. Bota ben de binmek istedim. Hani söyledim, teklif ettim. Yani şey yapmadılar. Yani ne bileyim, insan çok mu şey yani, alt tarafa bir köşeye binseydim de bir videoyu çekebilseydim ne olacaktı sanki. Neyse, içimde kaldı. <laughs> Ama çekemedim arkadaşlar balıkları, üzgünüm. Yani çok da o kadar umduğumuz kadar da balık çıkmadı ya. yirmi otuz tane mi ne varmış.
Ya şeyleri çok büyüktü ya da küçüktü, işte bilmiyorum artık. Çünkü büyük balıklar yakalanmış. Galiba delikleri çok büyüktü. Sadece büyükler yakalandığına göre. Onlar da zaten geri saldılar tuttuklarını. Öyle yani. Ama beklediğim gibi olmadı. Neyse hayırlısı ya. Artık yapacak bir şey yok. Hasan tuttuklarını gösteririz biz de. Değil mi? Hadi bakalım. Gideyim şu botun yanına bakalım.